Of, mantıklı bir açıklama yapmak neden bu kadar zor? Bir sebebi vardır benden ötürü ama vazgeçmek istemiyordum güç. İstemiyordum 3-5 hesabı yapan dostlara listeli yorgun. Kötü masalarda beslenen küçük arabesk sızıları var, sızılarım ağır. Ne olmuşsa kötü aram hep, ne olmuş nötr tarafı hep. Üstlendim agam, gene kuruldum hatıralara. Benle ceza yatar mısın dostum, of. Dostum hislerim var. Üzülelim mi? Karışıklıklar her daim var. Of. Deliller her yerdeler ya. Deliller her yerdeler. Huzuruna düştük de hezeyanı boşlukta. Gece yarı hoşnutta. Ben hiç acımadım, hece yazıp zamanı emzirdim. Çok beter üslupta, tonla kan çeker o sınırında. Bize kıl olan her parazit uçurumda. Yeri değil söylerdim aslında. Verilen her sözün altında peki starın bağımısı ne baktığında. Sefer geçtiğinde geçer aklından evine gelen her fırsatı içtiğinden moruk. Cool bir sebep bulan her piçe disliyim. <laughs> Midemse problem istiyor. Halbuki vıcı posterinde üstteyim. Deli değil deli numarası yapıyor. Gecenin bir yarı döndüm mahallede. Üstüm başım geco. Gördüm mü halimi üzüldüm acı. Maalesef gören de dizüstü kaçar shit. Kanunu alamamaymış koşturunca üşümesi, bandana kaymış suratınızda aşırısı, bizde epeymiş bunalımın kaşelisi, buğular cam gibi içerisi. Ruhlar diyarına hangi dil uğrar? Deliller her yerdeler ya. Deliller her yerdeler ya. Hislerim var. Üzülelim mi? Karışıklıklar her daim var. Deliller her yerdeler ya. Mantıklı bir açıklama yapmak neden bu kadar zor? Paranoyalar paranoya, paranormal, antibiyolojik, siyanürik hayal ürünler. Baskı mitolojik konuları para düğümler. 4 üzeri 0 oluyorum günden güne. Kanabiyot pregabalinden değil sen bile hasta ediyor bu gündem.
Bulamadığım bir netice siyasi sebepten içer mi bir baliciriya ve inatla çıkarsa bu yarışı ya hayali Merso'ya yanarsa fiyat için bu kumar çok namuslu bir löf için ya canını koy ya hayalini terk et. Ya okulunu bırak, diplomanı park et. Aile hayatı düzen bizim için zor. Hele benim gibi tipin her şeyi zor. Beni boş koy, aslını kendine sor. Hop bir mini mikrofon sorunu modunu getir hoca tak tak tak. Kurulumumu tamamladım acı tek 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 başarır ekletmemekteyim aşırı rahatlatmak dağıtmaktayım. Paşa no trap yes rap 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 tüm gözlere bayık bakmaktayım. Hepsi rol yapıyor ayıkmaktayım bunu ya. Deliller her yerdeler ya. Hislerim var. Üzülelim mi? Karışıklıklar her daim var. Of. Deliller her yerdeler ya. Hislerim var. Üzülelim mi? Karışıklıklar her daim var. Deliller her yerdeler ya.